Dış güçler.
Dış güçlerin mutlaka bir gücü vardır, kuvveti vardır yani.
Her zamanki yaptığı gibi, Özal'a yaptıkları gibi.
Hükümetin suçu yok. Kimin suçu var?
Ben geçiniyorum, üç çocuk babasıyım. Peki bu millet niye geçinmiyor? Ben ona yanıyorum.
Zam da vatandaş evini kaybediyor, evine. Ne?
Konusu hiç kimse değil. Amerika, İngiltere, İtalya, onlar Cumhurbaşkanlığıyla alakası yok ki bunların. Dış güçler. Her zamanki yaptığı gibi, Özal'a yaptıkları gibi, Erdoğan'a yaptıkları gibi, ondan sonra şeye yaptıkları gibi, Menderes'e yaptıkları gibi, ondan sonra neydi onun ismi? Alparslan Türkeş'e yaptıkları gibi, Mustafa Kemal Atatürk'e yaptıkları gibi. Yani dış güçler. Yani ülkeyi bölmek, parçalamak, yönetmek ama kusura bakmasınlar. Kurtulmuşuz. 1915'te imza 1915'te kurtulduk, şimdi de kurtulduk elhamdülillah. 2000, 1915, bir dakika, bir dakika, 1915, 100 yıl sonra ne oluyor? 2015'te kurtulduk elhamdülillah. Sıkıntı yok. Muhalefete bakma ya. Muhalefet oyuncak ya. Onun bunun oyuncağı ya. Hiç muhalefete inanmayın yani. Muhalefet boş boş. Teneke teneke. Resmen bir teneke muhalefet. Var ki yiyor. Yalan atıyor bu millet. Milletin çoğu yalan atıyor. Ben erkek berberiyim. Bak karşıda saç tıraşını 10 liraya yapıyorum. İsterseniz bakabilirsin. Saç tıraşını 10 lira yapıyorum. Sakal tıraşını saç tıraşını 15 lira yapıyorum. Sakal tıraşını 10 lira yapıyorum. Ben geçiniyorum. 3 çocuk babasıyım. Peki bu millet niye geçinmiyor? Ben ona yanıyorum. Herkes yiyor, içiyor. Cebi dolu, parası var, huzuru var. Hepsi yerinde. Kalkıp devlete, millete, bayrağa, toprağa yalan atıyor, iftira atıyor.
Vallahi hepsi aynı. Hepsi haksız. Bir tek ben haklıyım.
Ben bir söz daha söyleyebilir miyim? Diyor ki Muhittin İbni Arabi diyor. Diyor ki sanmayın ki siz Osmanlı'yı yıktınız. Osmanlı 10 büyük devlet adında geliyor ama siz farkında bile değilsiniz. Türkiye büyüyen, yeşeren bir ülkedir. Şimdi burada kolpaçinoluk çevirmek, kötülük yapmak, onu bunu yapmak hepsi yalandır bunlar. Tamam mı? Biz bu memlekette 31 senedir yaşıyoruz. Ben Erzurumluyum. Aslen Bursa doğumluyum. Kendim daha geçmişim Kafkas maciriyim. Bunu gerçekten söylüyorum ve bana samimiyetle inanın. Allah birdir ki bu ülkenin halkı yiyor, içiyor, yaşıyor hayatını ama insanlar yalan atıyor. Buna inanın yani. Buna inanın. Yaşıyorsun tabii. Yaşıyorsun tabii. Çiftçi kenti, burası çiftçi kenti, hepsi yalan atıyor. Büyüğünden küçüğüne kadar herkes yalancı burada. Ben Cumhur İttifakı'nı destekliyorum. Cumhur İttifakı'nla devam, yola devam. Cumhurbaşkanımla devam.
Bunu önleseler olmaz mı? Hükümetin de önlemesi lazım bunu, değil mi? Elinde zabıtası var, şeysi var, buyu var.
Dolara yükseliyor, hükümetin suçu yok. Türk parası azalıyor, hükümetin suçu yok. Asgari ücrete Acında ölüyor, hükümete, köylü perişan, hükümetin suçu yok. İşçisi, esnafı bilmem neyi bunlar perişan, hükümetin suçu yok. Kimin suçu var? Bir ama haklı, bizim suçumuz var. Oy verdik, ondan suçlu biziz. Doğru söylüyor, suçlu biziz. Yeter ki biz birlik olarak kendimizi bilelim. Yani biz halk olarak kendimizi bildikten sonra düzelmeyecek diye bir şey yok.
Dış güçlerin de mutlaka etkisi vardır ama yani hükümette de tabii yani faiz artırımı bugün bekliyoruz. Dolar borcumuz var. Ne yapalım ne edelim ne düşünüyoruz yani. Göndersek mi göndermesek mi firmaya, ne yapsak ne etsek bilmiyoruz. Ama dış güçlerin de mutlaka bir gücü vardır, kuvveti vardır yani. Tamam düşünüyoruz ama hükümetin de faiz arttırımı bekliyoruz yani, ne olacak ne bitecek bilmiyoruz. Bu saatten sonra biraz düşmesi zor. İnşallah düşer, ümidimiz o ama düşmesi de zor yani, şu görünen piyasaya göre zor.
Zaten vatandaş zaten bitmiş. Dolarla bizim köylünün dolarla işi yok ki. Zam vatandaş evini kaybediyor evine. Ne akşam yatıyor, sabah kalkıyor, ne yiyeceğini düşünüyor. Ama boynu Suriyeli getiren diyor, Afganistan'a getiren diye uğraşıyor. Yani bizim gibi geliri dar olan kişi zor.